Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sıhhat ve afiyeti ve mutluluk lütufları sizlerle olsun. Kehf suresi 8. bölümün meal ve tefsirlerini sizlere gene okuyacağız. 45 ve 49. ayetler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 45. ayet. Onlara dünya hayatının örneğini de ver. O gökten indirdiğimiz bir su gibidir. Yerdeki onu emen bitkiyle karışmış, sonra zamanı gelince bitki rüzgarın savurduğu çerçöp haline gelmiştir. Allah her şeyi yapabilecek güçtedir. Servet ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Kalıcı olan iyi davranışlar ise Rabbinin nezdinde hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Düşün, o günkü dağları yürütürüz, yeryüzünü dümdüz görürsün. Onları da dirilttiklerimizi hiçbirini geride bırakmaksızın mahşerde toplamış olacağız. Artık hepsi sıra sıra Rabbinin huzuruna çıkarılmışlardır. Onlara andolsun ki sizi ilk defasında yarattığımız gibi tek başınıza bize geldiğiniz, oysa size asla bir buluşma zamanı tayin etmediğimizi sanmıştınız. Artık kitap ortaya konmuştur. Suçluların onda yazılı olanlardan korkuya kapılmış olarak vay halimize, bu nasıl kitapmış? Küçük büyük hiçbir şey bırakmaksızın hepsini sayıp dökmüş dediklerini görürsün. Böylece yaptıklarını karşılarında bulmuşlardır. Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Azim olan Allah doğru söyledi. 45 ve 49. ayetlerin tefsirleri. Önce 45 ve 46. Mekkeli bazı zenginler mallarının ve oğullarının çokluğu sebebiyle şımardıkları için tevhid dinine girmeye tenezzül etmiyor. Kalem 14 ve 15. ayetler. Hayatın sadece dünyadan ibaret olduğu iddia ediyorlardı. Yüce Allah onların şımarmasına sebep olan dünya hayatının durumunu, insanın içini açan bitki örtüsüne hayat vermekte olan suya benzetiyor. Ama bir süre sonra su çekiliyor. Bitkiler kuruyor ve toza toprağa karışıyor. Bu ibretli benzetmeye göre insanları aldatan dünya hayatı fanidir. Mal ve çocuklar da bu dünyanın süsüdür. Kısa bir süre sonra fani olan gidecek, salih amel kalacaktır. İyi davranışlar diye çevirdiğimiz ve kalıcı olduğu açıklanan salihat hem inanmayı hem de İslam'ın yapılmasını emrettiği ve hoş karşıladığı ahlaki değerlere uygun işleri ve güzel davranışları ifade etmektedir.
Allah'ı zikretmek, namaz, oruç, hac, zekat ve benzeri bütün ibadetler, cihat etmek, iyiliğe yöneltmek, kötülükten sakındırmak, ana babaya, akrabaya ve komşulara iyi davranmak, adalet, ihsan ve benzeri Kur'an'ın öngördüğü bütün iyi işler dünyada insanlarla fayda verecek ve ahirette de kurtuluşa vesile olacak salih amellerdir. İnsana yakışan dünya hayatında yapacağı işler ebedi saadetini kazanmaktır. Bununla beraber İslam helal mal kazanmayı ve dünya nimetlerinden istifade etmeyi de yasaklamamıştır. De ki, Allah'ın kulları için yarattığı süsü ve temiz rızıkları kim haram kıldı? De ki, onlar dünya hayatında müminlere yaraşır. Kıyamet gününde ise yalnız onlara mahsus olacaktır. Araf 32. Ancak İslam bu nimetlerin fakirlere karşı kibir ve gurur vesilesi edilmesini, maddi ve psikolojik baskı aracı yapılmasını hoş görmez. 47 ve 48. ayetlerin tefsiri. Dağların yürütülmesinden maksat, kıyamet gününde şiddetli bir deprem ve infilakın meydana getirilmesi, dağların atılmış yün gibi savrulması olabilir. Kur'an'ın değişik yerlerindeki anlatımına göre o gün yer kütlesi sarsılacak ve dağlar darmadağın edilecek. Hakka suresi 14. ayet. <clears throat> Savrulan kum yığınları haline gelecek. Müzemmil 14. Atılmış renkli yün gibi olacak. Kariya 5. Toz duman haline gelecek. Vakıa 5 ve 6. ayetler. Bulutlar gibi hareket edecek. Nihayet bir serap olacaktır. Nebe suresi 20. Nitekim başka bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Sana dağları soruyorlar. De ki, Rabbim onları un ufak edip savuracak. Yerlerini dümdüz, bomboş bırakacak. Orada artık ne bir kıvrım ne de bir tümsek görünsün. Taha suresi 105 ve 107. Bu konuda Elmalı Muhammed Hamdi şöyle der. Dağların atılmış renkli yünler gibi olmaları hali bizim idrakimize göre bütün yer küresinin volkan gibi infilak edip patlaması halini düşündürdüğü gibi son zaman savaşlarının o hali almaya doğru giden yakıcı manzaralarını da göz önüne getirmektedir. Allah dağları yerinden giderir, yok eder. Her taraf dümdüz ve çıplak hale gelir. Böylece yeryüzünde ne bir bitki, ne bir ağaç, ne bir canlı, ne de bir bina kalır. Bundan sonra Allah Teala bütün insanları huzurunda saf halinde toplayacak ve inkarcılara şöyle hitap edecek. Siz ilk yarattığımız gibi Siz ilk yarattığımız gibi bize geldiniz. Yani siz öldükten sonra dirilmeyi inkar ediyordunuz. İşte gördünüz. Sizi hiç yokken nasıl yarattıysak öldükten sonra da öylece dirilttik. Şimdi huzurumuza aynen yarattığımız zamanki gibi çıplak, malsız, mülksüz, çocuksuz ve yardımcısız olarak geldiniz. Nitekim başka bazı ayetlerde şöyle buyurulmuştur. Andolsun ki sizi ilk defa yarattığımız gibi teker teker bize geleceksiniz ve dünyada size verdiğimiz şeyleri arkanızda bırakacaksınız. En'am suresi 94. Onun sözünü ettiği şeyler sonunda bize kalacak. Kendisi de tek başına bize gelecek. Meryem 80. Hazreti Peygamber de kıyamet gününde Allah'ın insanları ilk yaratıldıkları doğal halleri ve görünüşleriyle yanlarında dünyalık hiçbir şeyleri olmaksızın toplayacağını haber vermiştir. 8. bölüm 49. ayet. Bu ve benzeri ayetler, mesela Casiye 29, İnfitar 10-12, İnsanoğlunun dünyada başıboş bırakılmadığını, yapmış olduğu iyi veya kötü, büyük veya küçük her türlü amelin mahiyetini bilmediğimiz bir şekilde yapılıp korunduğunu ifade etmektedir. İnkarcıların hesaba katılmadıkları ahiret gününde herkesin amel defteri önünde konacak ve dünyada yapmış olduğu büyük küçük ne ameli varsa orada zapt edilmiş olduğunu görecektir. Dünyada günaha batmış olanlar o gün yapmış oldukları kötülüklerin sayılıp dökülmesinden dehşete kapılacaklar. Allah'ın vereceği cezadan ve insanlar karşısında rezil olmaktan korkacaklardır. Evet sevgili izleyiciler, 8. bölümümüzü tamamladık. 9. bölüme kadar esen kalın, sağlıcakla kalın.